Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle Temmuz ayı Aslan Burcu erkeği ile ilgili yorumlar yapacağım. Aslan Burcu erkeğin Temmuz ayında bakalım neler bekliyormuş, hangi konularda nasıl tavsiyeler alacağız kartlarımızın nezdinde. Dilerseniz hemen ben kartları karıştırmaya başlıyorum. Klasik tarot destemden üç tane kart alacağım sizler için. Kısa açılımlar yapıyorum ama bence çok da etkili oluyorlar. Haydi bakalım Aslan Burcu için bize neler söyleyecek? Aslan Burcu erkekleri için Temmuz ayında nasıl tavsiyeler alacağız? Şu iki kartı çok severim. Çok güzel kartlar, bana çok güzel enerjiler veriyorlar. Evet. Sevgili Aslan Burcu erkekleri, Temmuz ayında burada size bolca bir aşk çıktı. Şimdi şöyle söyleyebilirim ki eskiden tanıdığınız birisiyle, eski bir aşkınızla, çocukluk aşkınız olabilir, eski bir okul arkadaşınız olabilir, bir mahalle arkadaşınız olabilir. E, bu kişiyle, bu bayanla daha doğrusu e, aşkınız tekrardan e, canlanacak diyebilirim. Onunla bir görüşme yapacaksınız Temmuz ayında. Karşı karşıya gelip konuşacaksınız. Birbirinizi e, ne kadar iyi anladığınızı fark edeceksiniz. Mahkeme kartı ilişkinizle alakalı e, güzel bir muhakeme yapacağınızı söyler. Yani bu kişiyle görüşüp buluşup tekrardan bu aşkı canlandırıp tekrardan, daha doğrusu belki de bir geri dönüş yapacaksınız. Daha önce belki de denediğiniz bir insandı, denediğiniz bir aşkınızdı. Bu kişiyle alakalı derin bir muhakeme yapacaksınız. Ve bu muhakeme sonucunda o kişinin doğru kişi olduğunu, sizi çok yansıttığını, sizin de onu yansıttığınızı, onun da sizi yansıttığını göreceksiniz. Sanırım Yengeç Burcu kadının da zafer kartı çıkmıştı yorumlamasında. Size de romantizm kapısında ve sevgi meleği çıktı. Dediğim gibi aşk hayatınızda sizi bir zafer bekliyor. Temmuz ayı demek ki Aslan Burcu erkekleri için aşk anlamı çok yüksek olacak.
Bir diğer yorumu da şöyle olabilir. Eğer ki aşk hayatınız yolundaysa veyahut da aşk hayatınızla ilgili bir, e, yorum dinlemek istemiyorsanız bir de şöyle bir anlamı olabilir. İş anlamında da şunu söyleyebilirim. Muhakeme yapacaksınız yine aklınızda. Belki de bir mahkemeniz olabilir ama tam olarak burada bir mahkeme, e, şeyini alamıyorum. Enerjisini alamıyorum. Zihninizde bir muhakeme yapacaksınız. Acaba eski işinize, eski ortağınıza belki de dönmek isteyebilirsiniz. Eski ortaklığınızı tekrardan gündeme getirip bu işe başlayabilirsiniz. Veyahut da, e, eskiden tanıdığınız bir arkadaşınızla aklınızda hep var olan bir projeyi şey yapabilirsiniz, e, aktifleştirebilirsiniz. Bunları düşüneceksiniz. Eğer iş anlamında veyahut da, e, bir girişimcilik anlamında dinliyorsanız bu şekilde de olabilir. Yine de enerji kartlarına baktığımda sevgi dolu, romantizm kapısı ve zafer. Sizi hem aşk hayatında hem de iş hayatında oldukça güzel bir ay bekliyor diyebilirim. Gayet romantik anlar yaşayacağınız, eskiden tanıdığınız veyahut da eskiden görüştüğünüz, belki eski eşiniz de olabilir. Bu bayanla güzel bir birlikteliğiniz olacak görünüyor. Sevgisel anlamda, kendinizi çok böyle ölçüp tarta biç-, biçer, biçebilirsiniz. Ve, e, hani acaba sevsem mi, sevmesem mi, yapsam mı, yapmasam mı, başlatsam mı, başlatmasam mı diye. Ama bence, e, girişimcilik yönünüz çok ağır basacak. Ve görüşeceksiniz, konuşacaksınız, anlaşacaksınız bu kişiyle. Veyahut da, e, iş ortağı olarak alıyorsanız hayatınızda, sizin hayatınız tabii daha, e, şey olabilir. Hani aşk hayatında olmayabilir, iş hayatıyla ilgili dinliyor olabilirsiniz. Bu konuda da hani bir muhakeme yapacaksınız. Eskiye tekrardan dönelim mi, eski işi tekrardan yapalım mı diye. Hem aşk hem de iş hayatınızda diyelim o zaman. Ee, çok güzel gelişmeler olacak. Çok güzel kararlar vereceksiniz. Aydınlık bir, e, yolunuz var. Ve muhakkak zafer enerjisinde olacaksınız. Her ne yapacaksınız aşk hayatında da iş hayatında da muhakkak sizi bir zafer bekliyor sevgili Aslan Burcu erkekleri Temmuz ayında. Evet, açılımımız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.